Avatoon'da karakterim yok. Zaten kapatırsanız yani oyun oynarken karakter gidiyor. Ben de zaten şimdi bu karakteri yapalım bakalım. Ama şu jetonları alalım, bize de lazım olur. Bakın bunu yapmışız biz, gözüküyor. Bakın. Hepsini sıra sıra alıyorum. Şimdi şunu da alacağım. Hediyeyi. Büyük, büyük hediyeyi. Şimdi buradan gidiyorum. Bunu açıyorum. Şu an alamadım. Arkadaşlar size bugün sadece bir tane kadın yapmayı göstereceğim. Eğer isterseniz başka karakterler de yaparız. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım en iyisi. Arkadaşlar reklam biter bitmez hediye de açıldı. O yüzden gösteremedim. Zaten içinden 2000 jeton çıkmış olmalı ya da 1000 jeton çıktı. Şu an karakterimiz gözüküyor. İşte biz bu karakteri yapacağız. Bu karakter. Arkadaşlar şimdi renklerini falan göstereceğim. Yoksa siz de yapabilirsiniz hemen bunu. Yani kendiniz yapabilirsiniz. Hangi rengi kullanacağınızı kendiniz seçebilirsiniz. Ben bu kafayı kullandım. Buradan da böyle şey falan kullanmadım. Hemen kendi ten rengi. Böyle birazcık daha sıkıcı duruyordu bence. <clears throat> Dışarıdan sesler geliyor arkadaşlar. Özür dilerim şimdiden. Burada da bu var hemen. Ben bunu seçtim. Ay. Bir de bunu seçtim. Bir de bunu seçtim. Birazcık sesim kötü çıktı demin, o yüzden tekrar aldım. Daha geçecek. Ay, şunu seçelim. İsterseniz kaşınıza piercing bile taktırabilirsiniz. Ben bir durduruyorum. Arkadaşlar bazen sesler gelebilir, o yüzden durdurabilirim. Buradan işte dudaklardan şu en alttakini seçtim.
Sonra bunları istiyorsanız yaparsınız. Ben öyle çok sevdiğim bir şey değil onlar. Bir şey gerek yapmadık zaten. Sil desek, kaydet desek aynı şey oluyor. Kaydet deyince şey çıkıyor. O yüzden bıraktım. Bakın arkadaşlar, şimdi giysilerde size başka şey göstereceğim. Şu inşaat sesi gelmese güzel olacak da işte yapamıyoruz bir şey. Arkadaşlar ya bunu giyersiniz şöyle. Aa, ben bunu aldım ama ben de alınmamış gözüküyor. Neyse. Şimdi hemen şuradan. Bunu da deneyebilirsiniz. Hangisini seviyorsunuz bilmiyorum. Benim favorim gri. Sizle bence bir tane fotoğraf yapalım. Sonra kapatalım. Olur mu? Bence de öyle yapalım. Bakın şimdi. Size mükemmel bir şey yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki WinPro adlı yer var. A hatası diyor. Hemen internetimi açıyorum. İnternetim açılmış olmalı şu an. Ha tamam. Yeniden gireceğim hemen. Ha tamam. Avatoon okul günlerinden size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada size birinci olana büyük ödül bir aylık Avatoon Pro verebiliyor. Ya da büyük ödüller olarak bunları verebiliyor. Burada ilham yerleriniz var. Benim sevdiğim bir oyun. Sen diyor fotoğraf yok diyor. Şuraya katıl butonuna bastıktan sonra yarışmaya katılabilirsiniz. İstediğiniz kadar resim yapabilirsiniz katıla basıp. Ama sadece bir resim kazanıyor. O resim hangisi olacak bilmiyoruz. Ama şansınızı daha da yükseltebilirsiniz. Hemen arkadaşlar ben yazı tipini boş vereceğim. En son yazı yazacağım. Şimdi arkadaşlar şunlar bir açılsın. Ben durdurayım o zamana kadar. Şu an bunlar geldi sadece. Şimdi hepsi gelmeye başladı yavaş yavaş. Gelin birlikte bakalım. Bunun market şey var. Markette arabasına bindiği şey. Ya şu an arkadaşım mesaj atıyor. Yapamayacağız galiba. Neyse numarası gözükmüyor ya, bir şey olmazsa. Ya da ben orayı bir şeyle sansürlerim belki. Sansürleyebilirsem.
Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptım. Bunu da böyle yapıyorum. Sizi bir durduruyorum. Klavye yerlerini sevmediğim için It's cool yazıp geldim hemencecik. Şimdi bunu kaydediyorum ve gönderiyorum. Bay bay. Ama bekleyin birazcık. Arkadaşlar bu arada burada resim yaptıkça 500 coins kazanıyorsunuz. Yani çok güzel bir yer olabilir. Şimdi arkadaşlar buradan hemen benim şeyim yüklendi. Ya of, ben bir kapatıyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Bak isterseniz hemen şuradan gidebilirsem. Adı düzenle diyor. Ben adımı hemen ne yapacağım sizce? Kanalımızın adı yapmayalım mı? Bay Juju. Şimdi bunu böyle fotoğraf yarışmasına katılı. Fotoğrafa oy ver diyor. Bir dakika durduruyorum. Arkadaşlar oyunu internetsiz oynayabilirsiniz. Fakat onu sadece şöyle yapabilirsiniz. Onları da böyle karakter yapabilirsiniz yani. Ondan sonra burada bir tane reklam çekiyor. Orada da reklamı o zaman internet gerekiyor. Karakterlerinizi kendiniz güncelleyip de durabilirsiniz. Bilmiyorum. Arkadaşlar ama sizin büyümenizi sağlayan şey de buradaki oylar. Hangisi daha çok oy almış? Yok ayrımı yapmadım. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi. Ben de o zamana kadar boş durmadım. Hemen bir şeyler seçtim. Alışveriş şeyi bence daha güzel durur. Bir dakika, birisi bizim şeyimizi beğenmiş. Tamam, bir şey olmamış. Kendisi burada kırmızı nokta çıktığında da bak buradan kendi şeyinize bakabilirsiniz. İncelemede olmuş, birinci tura geçmiş. Bakın şu an. Burada da böyle şeyim var işte. Şimdi bunu da böyle altı kaydırarak yenisini bulabilirsiniz. Bu bence daha iyiydi. Bence bu daha güzel ya. Bu. Öbürünü beğendim de işte. Öbürleri bunu beğenmiştir diye düşündüm. Ama arkadaşlar siz daha yükseğini bulmayacaksınız. Kendiniz hangisini istiyorsanız onu seçeceksiniz. Ona göre insanlar kazanacak. Ben siyahı sevdim ya. Bunlar biraz daha kaçmış ya. Bu daha güzel.
Bence bu ya. Evet, doğru. Ben bir durdurayım en iyisi. Heh, geldim ve önüme reklam bitince nedense böyle güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar, benim tatlıya zaafım var ya. Ben şu çikolatayı severim. Şimdi hangisi daha güzel desek? Bakın biz de yaptık bundan ama biz biraz daha değişiğini yaptık. Arkadaşlar, bir de siz eğer oyundaysanız şöyle bir şey göstereceğim. Siz şunu biliyor musunuz? Nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Onlar da yarışmalı çünkü. Bu yarışma için size verdiğimiz arka plan resimlerinden birini kullanmak zorundasınız. Fotoğrafınızda yüz veya poz en az bir avatar olmalıdır diyor. Avatar, avatar. Bir tane olmalı diyor. Öbürleri nasıl birkaç tane yapıyor? Arkadaşlar, şu an var ya, ben böyle yarışmalara katıldığımda böyle şeyler çıkıyor. Gıcık oluyorum. Ya hep reklam çıkıyor. Buna bir çare bulsunlar bence. Hoppa. Yine geldim. Arkadaşlar, bu arada oylama yaparken de canınız sıkılmasın. Çünkü burada bu oylamaları yaptıktan sonra size şöyle bir şey veriyorlar arkadaşlar. 10 coins veriyorlar. Tabii bazen 20 coins çıkıyor bonus olarak. Hemen hep dandirikler güzel oluyor diye dandirikleri beğeniyorum. Bence bu daha güzeldi. Arkadaşlar, okulda bunun ne alakası var şimdi? Ayrıca adama bakarsanız böyle sandalyenin üstünde ayakları duruyor. Havada duruyormuş gibi. Bir de şuna bakın, çok güzel olmuş bence bu. Şunu seçiyorum hemen. Bunu böyle sandalyenin üstüne koymasaydınız iyiymiş. Bu. Bu bence. Arkadaşlar, şu an seçiyorum vallahi. Bu. Ya hep kötülerimi seçiyorum ya ben. Tarzım yok arkadaşlar benim.
Arkadaşlar, inşallah uygulamayı beğenmişsinizdir. Zaten aranızdan bilenler vardır. Avaton'da size bu sefer karakter tavsiyesinde bulundum. İstiyorsanız başka karakter pozlarını ya da karakter seçimlerini, böyle bad girl yap, yoksa böyle sade bir kız yap, zaten yaptık. İyi bir kız yap. İnek öğrenci kız yap. Ama onlara inek demeyin arkadaşlar. Onlar çalışıyor. Hayallerini kuruyor. Böyle arkadaşlar bizim yaptığımız kız.